Evet, herkese Call of Duty Modern Warfare 2'nin 10. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız onların kurallarına göre isimli görevi yapmıştık ve Washington anıtındaki tahliye alanını düşmanlardan temizlemiştik. Bu bölümde ise artık Kaptan Price'le beraber Soap MacTavish olarak takılacağız. Ve ani saldırı görevinden hikayemize devam edeceğiz. Deneyimli de oyuna başlayalım. Task Force 141 olarak, Gary Ross Sanderson olarak pardon. Soap MacTavish dedim. Gary Ross Sanderson olarak devam edeceğiz hikayemize.
Uplink nearly complete.
Bağlantı neredeyse tamam.
General Shepherd, you're online with Captain Price.
General Shepherd Yüzbaşı Price ile görüşmeniz başladı.
Back from the brink, Captain.
Uçurumun eşiğinden geri geldiniz yüzbaşı.
Out of the frying pan is more like it.
Cehennemden geri geldim bence.
This world looks more like hell than the one I just left.
Geride bıraktığım dünya ile karşılaştırdığım dünya cehenneme dönmüş.
We thought we'd recovered the ACS before the Russians could crack it.
Rusları kırmadan ICS'i aldık sanıyorduk.
We were wrong.
Yanılmışız.
Then Makarov turned the U.S. into a scapegoat.
Sonrasında Makarov ABD'yi günah keçisi ilan etti.
Next thing you know, there's flames everywhere.
Sonrasını görüyorsun. Her yer ateşler içinde.
What's this image you're sending me?
Bana gönderdiğin bu resim ne?
You want to put out an oil fire, sir?
Ateşle barutu yan yana koyuyorsun.
You set up a bigger explosion right next door.
Daha büyük bir patlamaya yol açarsın bu gidişle.
Sucks away the oxygen, snuffs the flame.
Oksijen biter, ateş durdurulamaz.
Price, you've been locked away too long.
Price, içeride bayağı kalmışsın anlaşılan.
Better get your mind right, son.
Aklını başına al çocuk.
Shepherd, are you willing to do what is necessary to win?
Shepherd, kazanmak için gerekeni yapmaya niyetli misin?
Always.
Her zaman.
We got ourselves a pretty big fire.
Büyük bir ateşi serbest bıraktın.
Gonna need a huge bang.
You've been in the gulag too long, Price.
Uzun zamandır zindandaydın Price. Makarov'u ele geçirmeye odaklan lütfen.
Focus on taking out Makarov.
No time, sir. We need to end this war today.
Vaktim yok efendim. Bu savaş bugün bitmeli.
I'm not asking you, Price.
Senden rica etmiyorum Price.
This is an order.
Bu bir emirdir.
You're the...
Sen... Böyle kesilirsin işte.
Looks like we lost our connection.
Görünüşe göre bağlantımız kopmuş. Tüh ya. Çok üzüldük valla. Acil saldırı. 5. gün saat öğleden önce 11:22.
Price, I can barely see Roach's chute on my satellite feed.
Çavuş Gary Ross Sanderson olarak oynuyoruz. Task Force 141 ekibindeyiz.
Too much interference. Do you see him? Over.
Petropavlovsk, Rusya.
Roger that, Soap. I found Roach. He appears to be intact.
Anlaşıldı Soap. Roach'u bulalım.
Gonna head northwest to the sub-base, over.
Sapasağlam durumda. Kuzeybatı'daki deniz üstüne gidiyoruz.
Copy that.
Oy bu ne lan?
The rest of the team landed near Ghost, pretty far to the east.
Tell them to proceed with the mission. We'll regroup if possible.
Roach, follow me. Stay outside.
Roach beni takip et ve kimseye görünme sakın. Geliyorum Kaptan.
Contact.
Uy, Kaptan Price'ı özlemişim ya.
Enemy patrol, 30 meters to our front.
Düşman görüldü 3 metrede. Bir köpek ve bir adam.
5 men, automatic rifles, frag grenades.
Arkasında daha da fazlası var.
Find German Shepherd. Dogs? I hate dogs.
Ben de nefret ederim.
These Russian dogs are like pussycats compared to the ones in Pripyat.
Ama saldıranlarından.
It's good to have you back, old man. Roger that. Let's follow them quietly and pick off any stragglers. Patience.
<laughs> Aynen, sürüden ayrılanı kurt kapacak kardeşim.
Don't do anything stupid. Gonna have to take them out at the same time.
O kurt da biz olacağız.
Convoy coming. Get out of sight.
Konvoy geliyor, saklan hemen.
Let them pass.
Bırak geçsinler gitsinler.
Önde iki tane adamı alalım mı? Diğer grup çok ilerledi.
Two of them stop for a smoke.
İkisi tüttürmek için durdu.
Take one, I'll take out the other.
Birini sen vur, ötekini ben alırım.
Good.
Price bir an vuramayacaksın sandım, biliyor musun? Dedim bu vuramaz falan, ben vurayım diyecektim. Vuramadım bende de.
I'm ready. Let's take them all out at once. You take the handler and his dog on the left.
Sen soldaki köpeği ve bakıcısını alıyorsun. Tamamdır. Helal.
Beautiful.
Çok güzel. Hadi gidelim. Cıdbıkopka 3,5 kilometre. Anmıyankı Uçabon 12 kilometre. İlerliyoruz. Hadi bakalım. Ya bu bizim komşular harbi çok sinir bozucu ya. Ne zaman video çekmeye çalışsam o zaman gidiyorlar ya makine çalıştırıyorlar ya duvara vuruyorlar ya kavga ediyorlar. Çok garip bir şeyler ya. Oo, helikopter geçiyor.
Our intel was off. The Russians have mobile SAMs.
Ruslarda mobil sistemler var.
Roger that.
Have you found us some transport?
I'm working on it.
Bize araç buldu mu peki?
Out.
Çalışıyorum. Bulsan iyi olur. Ortalık karışacak gibi.
Incoming!
Oo, geliyor, dikkat et.
Follow me!
Kaç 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 kaç.
Let's go, let's go!
Kafama ağaç düştü anasını. Şansıma tüküreyim ya. Bak bunu başka hiçbir YouTuber'da yaşamamışsınızdır. Kafama gitti ağaç düştü ya.
Follow me!
Takip et beni çabuk.
Into the woods! Let's go, let's go!
Kafama nasıl ağaç düşebildi benim ya? Kardeş koşsana. Oho, bizimki sigara içmekten koşamıyor artık. Kaptan Price bile nasıl koşuyor? Yavaş, o araç da buraya kadar takip edemez bizi.
Let them pass. Looks like they're searching for us.
Bırak geçsinler. Görünüşe göre bizi aramıyorlar. İnşallah burada görür.
Я что-то слышал. Я знаю, они где-то здесь.
İlerleyelim. İleride galiba adamlar var.
Dog patrol.
Köpekli devriye. Evet, bu tarafa gelmiyorlar, ilerliyorlar. İlerleyelim.
Three-man patrol dead ahead.
3 kişili devre tam karşıda.
Take them out or leave them be.
Vuralım ya da bırakalım, karar senin.
Your call.
Helal.
Nicely done.
İkisini aynı anda vurmaya çalıştım da olmadı ya. Kafadan vurmak lazım galiba. Veya bizim silahımızda susturucu olduğu için daha az hasarlı gittiği için mermi kafasına girmedi öbürünün. Aa, burada mezarlar var lan. Kimin acaba? Düşman var da düşman nerede? Solda galiba. Aynen.
Large patrol at 12 o'clock.
12 yönde büyük bir devriye var.
Use a suppressed weapon. We'll have to take them out at the same time.
Susturuculu silah kullan. Aynı anda vurmamız gerekecek.
Take the two on the right.
Sağdaki ikisi derken. Ha. Oha lan, solda da varmış lan.
Well done.
Yaşlanmışsın Price. Köpeği vuramıyordun az daha.
Got another dog patrol. Take them out or try to slip past.
Bir tane daha köpekli devriye var.
Your call.
Nerede? Oo, bunu bırakalım, bunu bırakalım. Bunu bırakalım geçsinler. Bunlar geçsinler usta, bunlar. 5 kişi, bunlar çok kalabalık. Tamam Price, hadi ilerleyelim. Yine sus. Oy, o silahım var ya, of. Bu silah şeyde sevdim. Call of Duty 4 Modern Warfare'de. <clears throat> Arkadaşımız Griggs'i bulma görevi vardı. Orada bu silah kullanıyorduk. Çok güzel silahtı ya. Çok güzel bölümde o bölümde. Eğer inşallah bir gün güzel bilgisayarım olursa remastered versiyonunda oynarsam orada sizlerle yeniden o görevi de oynarız. Neyse bırakalım ya, hadi ilerleyelim. Arkadakini vursak mı lan şu arkadakilerini? 3 indi.
Good work.
Teşekkürler. İndi. İlerliyorum.
So, what's the status of that?
Soğuk hava desteği ne durumda? Tamam.
A UAV loaded with AGMs is en route to your position.
AGM yüklü bir UAV bulunduğumuz yere doğru yolda.
Roger that.
Tamamdır.
Roach, take control of the Predator drone.
Avcı uçağının kontrolünü mü alayım? Aa, anti sistemleri var.
What just happened?
<laughs> Ben de onu vurdum lan.
SAM site in the village. It just
Köyde mobil SAM sistemleri varmış. Avcımız vuruldu.
We need another Predator.
Soğuk başka bir avcı lazım bize. Roach, hadi gidelim. Geliyorum Price, tam arkandayım.
Check your fire, check your fire. Friendly's coming in.
Ateş geç, ateş geç. 12 yönden dost askerler geliyor.
Roach, you might want to grab a different
Oo, Ghost geldi. Yes be. Şu avgı alayım hocam. Bir de bana şunu ver. Kalp atış sensörü varmış bunda. İşime yarar.
Nice work on that SAM site. Thanks, but we better get moving. Those explosions are going to attract attention.
İki indi.
Watch your fire!
Kaptan Price ne yapıyorsun burada? Bak işte, bak işte. Bak işte. Bak. Nereden yiyorum bak. Buna bir yerden pompalı sıkıyorlar abi. İnşallah ölme. Bak nereden sıkıyor bak. Göremiyorum ki abi. Nerede o? Aa, gördüm lan. Dumana pusmuş şerefsiz. Bak bir tane daha var. Karma bitches. Orada adam mı vardı? Adam değilmiş. Ya abi bu silah ne ya? Allah rızası için ya. Allah'ım inşallah bölümü. Allah'ım inşallah bölümü. Harbiden bu oyun deneyimini de bitirmek çok zor.
So we've linked up with Ghost and the rest of the team.
Roger that. The second Predator's almost in position. Make it count. These things don't grow on trees.
There's the submarine, right below that crane. Roach, soften up their defenses with the Predator.
Watch for the flashing strobes. That's us.
Avcı pilotsuz uçağı mı? Ne diyorsun ya? O helikopteri mi vuralım önce? Şu grubu vursam bence daha mantıklı helikopterden önce.
That got their attention. The whole base is on alert. You'd better hurry. We've only got a couple of minutes before that submarine dives.
Tamam, denizaltı 2 dakikaya dalar mı?
Arming AGMs, stand by.
Yo yo. Yiyeceğimi ver bana çabuk.
Arming AGMs, stand by.
Helikopter bizim anamızı belleyecek. Yiyeceğimi ver, yiyeceğimi.
Arming AGMs, stand by. AGM missiles online.
Heh, ver şunu. Tamam, helikopter indi.
Direct hit on the enemy helo. Nice shot, Roach.
Eyvallah.
Arming AGMs, stand by.
İlerliyorum.
AGM missile is online.
Online mi? Ver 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 ver. Çabuk ver, çabuk ver. Nereye atsam daha karlı olur? Şuraya en karlı olan yer galiba şurası.
Multiple confirmed kills. Nice work.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şu kulenin üstüne çıkacağım ben.
AGM missiles online. Good hit. Looks like at least 3 kills.
Güzel, en az 3 ölü. Olur.
90 seconds.
Price sen nereden çıktın lan? Ana bu mekanı hayatımda ilk defa görüyorum. Anasını adı korku filmi gibi, bu ne? Bak gene bir yerden vuruluyorum.
AGM missile is online. Direct hit.
İlerliyorum, tamam.
60 seconds.
60 saniye dedi.
They're down.
Güzel.
30 seconds, move!
Beni aceleye sokturtma. Koş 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 koş. Koş koş geldik, oh be.
AGM missile is online.
Sokarım EGM'ine, öleceğim ben burada ya.
AGM missiles online.
Allah'ım beni affet. Allah'ım ölmeyeyim. Allah'ım ben ölmem inşallah. Allah'ım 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 Allah'ım. Yemin ederim mucizelerle yaşıyorum ha. Price nereye gidiyorsun lan?
All right, I'm inside the sub. Cover me, I need a few minutes. AGM missile is online.
Sen ne yapıyorsun manyak? Kendi haline bana sıkmaya çalışıyor. Avcıyla kimi vuracağım lan? O arabalar geliyormuş. İkisi de öldü galiba.
Good effect on target. Multiple enemy vehicles, KIA.
Evet.
Arming AGMs, stand by.
More vehicles to the east! Use the
<gasps> Bizdenmiş o. Vallahi bilmiyordum.
Arming AGMs, stand by. AGM missile is online.
Son pişmanlık neye yarar?
5+ KIA, good hit, good hit.
Her şeyin bedeli var. Olmadı ya. Ay ay ay. Adam ritme göre bana vurdu anasını.
Contact to the north, on the dock, next to the sub!
Vuracağım da. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Bir öldü, iki öldü. Üç öldü. Var mı?
Price, are you there?
4 öldü.
Doors are open.
5 öldü.
I repeat, silo doors are open.
Beşinciye çok iyi vurdum. 6 öldü. 7 öldü.
Price, come in! They're opening the silo doors on the sub.
Price çabuk ol.
Price, do you copy? The silo doors are open! I repeat, the silo doors are open!
Good.
Wait, Price!
Lan Price.
We have a nuclear missile launch! Missile in the air! Missile in the air! Code black!
Tekrar ediyorum, misil havada. Boku yedik. Amerika Colorado'ya mı dönüyoruz? Defense Command. Bura nere lan?
Gentlemen, the missile's vector puts it in line for the East Coast.
Beyler, füzenin vektörleri doğu kıyıya kadar varmaya yeterli görünüyor.
We will lose the White House.
Beyaz Sarayı kaybediyoruz.
We've rebuilt it before.
Tekrar kurmuştuk. Yine kurarız be efendim.
We'll rebuild it again. Casualties?
Kayıplar muhtemelen 3.
Possibly 30 to 50,000.
ve 5. arası.
Depends on the exact location of the detonation.
Patlamanın olacağı tam noktaya bağlı. Tüm sistemler yıkılacak.
All systems will go down. General Shepherd, you warned us. We should have listened.
General Shepherd bizi uyarmıştınız, dinlemeliydik.
When they speak of this moment, we will not be the ones who stood guard while America died.
İleride bugünlerden bahsettiklerinde Amerika ölürken onu koruyanlar biz olmayacağız.
One man is responsible for all this.
Tüm bunların sorumlusu tek bir kişi. Makarov bunu ödemeli.
Makarov must be brought to light. Whatever you need, General.
Her ne lazımsa General, tam yetki sizde.
You've got a blank check.
Aa! Shepherd'a tam yetki verdiler anasını. Şu an istediği her şeyi yapabilir orduyla. İkinci güneş. Saat 5. Gün 5. Saat öğleden sonra 6:57. RJ Ramirez olarak oynuyoruz. Olarak oynayacağız. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sesim kısıldı artık bağırmaktan. Görüşürüz.